Merhaba arkadaşlar. Şimdi Patrick'in kollarıyla devam ediyoruz. Bir tanesini ben ördüm. Diğerini sizlerle öreceğim. Sihirli halkamı oluşturuyorum. İçine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Halkamı kapatıyorum. İkinci sırada bir tek bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift. Hemen ilmek belirleyicimi takıyorum. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Burada 9 tane sık iğnem oldu. Şimdi bir sıra düz örüyorum artırma yapmadan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Üçüncü sırada iki tek bir çift yapıyorum. Bir tek, iki tek, üçüncüyü çift batıyorum. 1 2, bir tek, iki tek, üçüncüyü çift batıyorum. Burada sıramın sonunda 12 tane sık iğnem olacak. Dördüncü sırayı 12 adet sık iğneyi öreceğim bir sıra. 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 5. sırada 3 tek bir çift yapıyorum. 1, 2, 3 tek, 1 çift. 1, 2, 3 tek, 1 çift. 1, 2, 3 tek, 1 çift. Evet. Bundan sonra artık kolumuzun artırma kısmı bitti. 17 sıra düz bir şekilde öreceğim ve kolumu bitireceğim. Kolumun sonuna doğru geldiğimde karşılıklı katladım. İçine elyafla doldurdum ve iki sık iğneyi birleştirip kapattım. Kolumuzu bu şekilde ördük. Şimdi sıra gözlerine geldi. Gözlerle devam ediyorum. Ortasına siyah iple başlıyoruz. Sihirli halkamı oluşturuyorum. İçine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı çekiyorum içinden ve sihirli halkamı kapatıyorum. Renk değiştireceğim. Beyaz ipe geçeceğim. İlmeklerimi beyaz iple çıkartıyorum. Bundan sonra 6 tane sık iğnem vardı. Her birine ikişer tane sık iğne yapıp 12 adet sık iğneyi tamamlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12.
Yanlarda 4 tane tek sık iğne olacak. Üstlerde ikişer tane sık iğneyi ikili trabzan yapacağım. Şimdi önce 2 tane sık iğneyi yapıyorum. 1, 2. İpimin üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğneyi ikili trabzan yapıyorum. İkişer tane. Bu birinci. Bu ikinci. Yine bir sonrakine tekrar ikili trabzan yapıyorum. İki sık iğneye ikili trabzan yaptım. Toplamda 4 tane ikili trabzan oldu. Bundan sonra 4 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Oval bir göz olduğu için o şekli veriyorum. Yine üzerine alıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir sonraki sık iğneye de ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Karşılıklı 4 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi kalan 2 tane sık iğnemi de tek örüyorum. Başlangıçta 2 tane örmüştüm. 2 tane de burada kalmıştı. CC yapıp gözü kapatıyorum. Dikmek için de bir miktar ip bırakıyorum. Gözleri de bu şekilde örüyoruz. Dikerken de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Gözlerin aralarında bir miktar boşluk bırakıp iki gözü yan yana diktim. Ağzını işledim, kaşlarını işledim. Kollarını hemen ağzına yakın bir yere diktim. Bu çiçeklerini de zincir üzerine örüp sık iğne geçtim. Bu şekilde yaptım. Ve Patrick'i bitirdim. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.